Koş koş.
Evet, 5. Aferin.
Murat nerede Murat? Öbür taraftan şeyi başlatsın.
Elinde şeyle mi koştun sen? Allah seni ne yapmasın? 14. Geç adını. 15. Geç adını. 9. Oğuz abi arayayım mı? Başlatsın.
Yavaş git lan, çocuğu geç. Yavaşla yavaşla. Basma.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 82. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma etkinlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz Atatürk Koşusu finaline hepiniz hoş geldiniz. Katılan sevgili gençler, bu yarışmalar kaybedeni olmayan yarışmalar. Bu nedenle ben katılan bütün öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Ayrıca derece alan öğrencilerimizi özellikle tebrik ediyorum. Bu etkinliğin, bu faaliyetin düzenlenmesinde emeği olan başta idarecilerimiz olmak üzere kıymetli öğretmen arkadaşlarımı kutluyorum. İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Ayten Özsoy, Fatih Ortaokulu. Üçüncüsü Medine Bıyıkoğlu, Fatih Okulu. Bir alkış arkadaşlar.
Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah. Aynen öyle. Koşularda daha güzel dereceler
Çok geç alıyor.
sağlıklı bir şekilde.
Ödülleri takdim etmek üzere Erol Çöpoğlu'nu. Esra Türk çok programlı, Tekkiraz çok programlı lisesi. Esra. Evet, ödüllerini vermek üzere. Ödüllerini vermek üzere.
Evet, şampiyonlarımız. Bir dakika. Antrenmansız gel abi. 2 gün önceden birlikte.